Kâinatta sanat sanat içinde. Bir kere dönüp de baksan ne olur? Gelmeden sonbahar hazin biçimde, hakikata doğru aksan ne olur? Görmez misin her an gider yolcular? Son çırpınıştadır aç gezen ruhlar. Susacak elbet saatte tik taklar. Nefsindeki bendi yıksan ne olur? Dalalet kışında yaşıyoruz biz. Kâr etmiyor güneşin ışıkları. Zemheride kavrulan hayaliz. Aşkın ateşini yaksan ne olur? Hayatın özünü hakta görenler, maneviyata kol kanat gererler. Maddeden manaya davet ederler. Nefsim sen de hakka baksan ne olur? Maddeden manaya davet ederler. Nefsim sen de hakka baksan ne olur?